Evet kıymetli dostlar, TV5 ekranlarına hoş geldiniz. Tarihten Yansıyanlara hoş geldiniz. Bu hafta Tarihten Yansıyanlar'da konumuz deniz politikamız. Tarihten bugüne deniz politikamız. Hakikaten Türkler denizcilikte tarih boyunca başarısız mıydı? Osmanlı'nın deniz politikası nasıldı? Çaka Bey'in İzmir'de kurduğu bir Türk köyü var. İlk denizci köyü var. Bugün harabe durumda. Bu neden bu durumdadır? Onu soracağız. Malum Yunanistan-Türkiye ilişkileri sürekli gergin. Son dönemde iyice gergin. Amerika'nın sınıra silah yığmasından sonra artık Yunanistan'ın cesaret almasından mı, bizim gafletimizden mi, stratejik hatalardan mı? Onu konuşacağız. Eğer Yunanistan 12 adadan veya işgal ettiği farklı adalardan askeri gücünü çekmezse, bu adalara asker yığmayı, mühimmat yığmayı vazgeçmezse, bu durumdan vazgeçmezse Türkiye hangi adımı atar, hangi adımı atmalı, hangi hamleler yapılmalı? Bunları konuşacağız. Hem de konunun uzmanıyla bu konuda son dönemde sıkça gündeme gelen, hatta bu konuyu başlı başına gündem yapan, kendisi kendi gündemini belirleyen bir isimle konuşacağız. Doçent Doktor Cihat Yaycı Paşam'la. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tolga Bey, hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık. Bu yoğun programda bizleri kırmadınız.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah, estağfurullah, ne demek.
Paşam daha öncesinde de çok konuştuk ama izleyicilerimiz de net olarak bunu bilsinler. Farklı yerlerde de söylediniz. Tekrar kayıtlara geçsin. Şimdi bir klasik bir algı var malumunuz. Yani biz denizlerde senelerdir efendim binlerce yıldır başarısızlık, denizlerden anlamayız, hiç kaptan yetiştiremedik. İşte efendim Çaka Beyler, Piri Reisler, işte 3-5 tane isim vardır, onun dışında kimse yoktur gibi bir algı var. Bu algı doğru mudur? Hakikaten böyle midir?
Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Bu Türkler denizci değildi. Türklerin denizcileşmesi lazım sözleri ilk bakışta ben şöyle tabir ediyorum. Şeytanın sağdan yanaşması. İyi bir şey söylüyor gibi geliyor ama aslında kötü bir şey söylüyor. Neden? Türk milletine bir aşağılık kompleksi, bir eksiklik aşılamak için söyleniyor bu sözler. Çünkü bu sözleri söyleyenlerin daha önce ve şimdi şöyle söylemleri vardır. Türk milleti zaten medeni bir millet de olamadı. Türk milleti mimarisi de yok. Türk milletinin bilimsel katkısı da yok. Türk milletinin sanata katkısı da yok. Türk milleti konar göçer bir millettir. Öyle sadece savaşır. Başka da hiçbir şey yapmaz diyen kişiler de aynı kişilerdir.
Bunlar Türkiye'nin aslında Türk milletinin ne kadar denizci olduğunu ya bilmiyorlar ya da bilseler de saklıyorlar. Ama sonuç böyle bir durum oluyor. Şimdi Türkler bir kere biz bu Anadolu, şunu bir kere altını çizelim. Biz 1071'de Anadolu'ya girmedik. 1071'de son kez ebediyen Anadolu'yu yurt edindik. Ve 1071'den en az 4000 yıl önce ki 13.000 yıllık bir tarihimiz olduğu söylenir. Bugün Karahantepe'nin çıkmış olması Göbekli Tepe'den sonra bunun da teyididir aslında. Şimdi Göbekli Tepe'de bir Taş Baba bulundu biliyorsunuz. Taş Baba aynen Azerbaycan'daki Taş Baba'yla aynı, Orta Asya'dakilerle aynı.
Evet. Hı hı.
Yani Türklerin buraya çok ama çok uzun yüzyıllar, binlerce yıl önce geldiğini göstergesi.
1071 değil o zaman.
1071 değil. 1071 olsa zaten Roman Diyojen'in ordusunda Türkler ne arıyordu?
Evet.
Soru budur. Kepenek Türkleri, işte Kıpçak Türkleri bunlar neredeydiler yani? Değil mi? Yani biz bunlar Kıpçak Türklerin ne zaman gelmişlerdi buraya? Bunlar daha önceden gelmiş, buraya yerleşmiş bizim Türk boylarıdır. Şimdi bakın ben size bir şey söyleyeceğim. Türkler hakikaten bir kere denizde iç içe olmuşlar. Şimdi çıpa, gemi demiri.
Evet.
Çift taraflı çıpayı Antik Yunan'a tanıtan bir İskit Türkü filozof Anakarsis'tir. Eğer bir numaralı resmimizi açabilirsek orada onu gösterelim. Anakrasis bir Odessa'da yaşayan bir İskit Türkü filozoftur. Şimdi İskit Türklerinin Türk olmadığını söyleyen, evet bu amcamız.
Bu görsel.
<laughs> Bu büyük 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 büyük, büyük dedemiz. Bu tabii o zaman İslamiyet yok. Milattan önce 1000-2000'li yıllardan bahsediyoruz.
Evet.
Milattan önce 4000 yılından itibaren Yakutistan'dan İskit Türkleri geliyorlar. Yani nereden? Kuzey Kutup bölgesinden.
Hı hı.
Sakalar, İskitler aynı.
Evet.
Bunlar geliyorlar ve Karadeniz boylarına yerleşiyorlar. Bugünkü Azerbaycan, Gürcistan, Ukrayna, Romanya, Bulgaristan kıyılarının etrafını çeviriyorlar.
Ruslardan daha eski o zaman hocam.
Ruslar, tabii onun için şimdi diyorlar ki Odessa'da Ruslar var. Ya Ruslardan önce Türkler vardı orada. Kırım Türkleri Ruslardan çok çok daha eskidir. Kırım Türkleri bunları, yani Kırım Türkleri bunlardan çok çok daha eskidir. Saka Türkleri de. Şimdi Ruslar bunu değiştirmek için tarihi değiştirmeye kalkıyorlar. Diyorlar ki bunlar Türkçe konuşmuyorlardı. Bunlar aslında Farsi konuşuyor. Hayır, bunlar Türkçe konuşuyorlardı. Bilinen ilk Türk kadın ismi hangisidir? Tomris.
Evet.
Tomris Sultan kimin sultanıdır?
Saka Türklerin.
Evet.
Saka Türklerin. Şimdi bakın Antik Yunan'a gidip bu gemi demirini tanıtan Antik Yunan'da Atina şehrinde gemi demiri olarak ağırlık kullanıyorlar. Ya da tek kanatlı çıpa kullanıyorlar. Ama bu sefer şeyde diyor ki Anakarsis oraya gidince, ya diyor bu gemiyi böyle tutamazsınız. Biz Saka Türkleri diyor böyle kullanırız biz diyor. İki taraflı çıpa kullanırız diyor. Dolayısıyla bu iki taraflı çıpayı onlara tanıtıyor. Anakrasis, Anakharsis diye okunan bu isim işte İngilizce'deki anchoring deyiminin de kökenidir.
Hı hı. Hmm.
Anchor deyimi Anakhar'dan gelir. Anakhar'dan gelir.
Kökeni burası yani etimolojik.
Kökeni burası, kökeni de Türktür. Şimdi bakın Sakaların Türk olmadığını söylemeye çalışan, Türkleri köksüz saymaya çalışan bir sonraki yansıya gelebilir miyiz? Onu da söyleyelim. Türklerin denizciliği konusunda onları da bahsedeceğim.
İstanbul'da da hatta İskitlerin, hatta Roma'dan da önce kayıtlarının olduğunu.
Tabii. Şimdi bakın burada İskoçyalılarla İngilizler savaşıyor. Bakın şimdi, Türkler denizci değildi algısını yıkmaya çalışıyoruz şu anda.
Evet.
Gerçeği ortaya koymaya çalışıyoruz. Şimdi İngilizlerle İskoçlar savaşıyor. İskoç kralı ile İngiliz kralı savaşıyor. Yıl ne zaman? 1300. Papa bunlara bir ultimatom veriyor. Diyor ki kardeşim siz nasıl savaşıyorsunuz diyor. Ne diye savaşıyorsunuz diyor. İkiniz de diyor aynı ırktansınız, aynı dindensiniz diyor. Ne savaşması? Birbirinizi niye yiyorsunuz diyor o adada diyor. İskoç kralı Arbroath Deklarasyonu diye geçer bu. 1320 yılında Papa'ya bir mektup yazıyor. Diyor ki Papa Hazretleri, İskoç krallığını oluşturan beyler de bunun içerisinde. Papa Hazretleri diyor, bizim bunlarla aynı dinden olduğumuz doğrudur diyor. Ama diyor aynı ırktan değiliz. Onlar İngiliz diyor, biz İskitiz diyor.
Aa.
Biz İskitiz diyor. 20.
1320'de.
İşte 1320'de bunu söylüyor ve bu deklarasyon, bu mektup Arbroath Deklarasyon diye geçer. Bu mektup orijinali de burada gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Nerededir biliyor musunuz? Ve İskit Türk bu mektupta şunu yazar. Biz şeyden geldik. Orta Asya'dan geldik. Ve tabii İber Yarımadası'na geldik.
Aa, kökeni de yazmış.
İber Yarımadası'ndan karşıya geçtik diye. İskoçlar denizci değil kim diyebilir?
<laughs> Evet yani.
İmkansız. Zaten İskoç müziği duyduğumuzda biz böyle biraz hareketlenmez miyiz? Ve İskoç motifleri de bizim Türk motiflerine çok benzer.
Evet, bir andırır evet.
Adam bunu açıklamış zaten. Ve bu, şimdi diyecekler ki ya Cihat Amiral de böyle söylüyor ama anlar. Git o zaman Vatikan Müzesi'ne bak bakalım Arbroath Deklarasyonu'nda ne yazıyormuş.
Direkt şey oluyor yani artık kaynağını paylaşıyoruz.
Arbroath Deklarasyonu bu. Şimdi bir sonrakine gelelim. Bakın Türkler denize nasıl hizmet etmişler? Nasıl deniz tarihinde nasılız? Bakın şimdi. Atatürk ne diyor?
Ordulu.
Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir diyor.
Akdeniz ileri, evet.
Akdeniz. Ya Allah aşkına Atatürk oranın Adalar Denizi ya da Yunanların kullandığı gibi Ege Denizi olduğunu bilmiyor mu? Niye Akdeniz diyor? Şimdi bizim Türkler, bakın biz deniz tarihine şu anda denizlerde kullanılan isimlerin çoğunu Türkler vermiştir bizim bu coğrafyada. Bakın şimdi. Türkler yönleri renklerine göre, denizleri de yönlerine göre renklerle adlandırmışlardır.
Karadeniz, Akdeniz.
Karadeniz, Akdeniz, Kızıldeniz, Gökdeniz falan.
Evet, Kızıldeniz.
Neden?
Yeşilırmak.
Neden biliyor musunuz? Göksu mesela.
Evet.
Göksu.
Neden paşam?
Neden? O kadar. Şimdi Karadeniz. Rengi kara olduğunda mıdır Karadeniz? Millete böyle öğretiyorlar. Allah Allah. Türklerde kara, kuzey kara siyah demektir. Güney kızıl kırmızı demektir. Batı ak beyaz demektir. Doğu gök mavi demektir. Tamam mı?
Yönün renkleri var yani.
Yönler renklerle adlandırılıyorlar. Denizler de yönlerine göre renklerle adlandırılıyor. Şimdi Atatürk ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emrini verdiğinde batıdaki denize yürüyün diyor. Batıdaki denize. Karadeniz kuzeydeki deniz. Kızıldeniz, Red Sea. Ya Red Sea işte. Kim vermiş bunu? Soruyorsunuz. Rengi mi kırmızı bunun? Nereden geldi? <laughs> Benim atalarım vermiş, ecdadım vermiş bu ismi. Kızıldeniz demiş oraya. Güneydeki deniz demiş.
Hı hı.
Evet. Red Sea ismi oradan geliyor. Mediterranean bu da Akdeniz demektir. Beyaz deniz.
Aslında bugünkü anlamıyla Ege kastediliyor.
Ya bugünkü anlamıyla Akdeniz, bütün Akdeniz, Cebeli Tarık'a kadar olan kısım.
Evet.
Cebeli Tarık. Çünkü geriye dayanacaksın böyle. Malazgirt'ten bakacaksın.
Konumlandığın yer o zaman bölgeyi değiştiriyor.
Batıya doğru tabii. Ondan sonra mesela Hazar Denizi, o da Gökdeniz falan diye adlandırılır. Bunlar çok önemlidir. Şimdi Kızıldeniz, Red Sea bizden gelme. Black Sea, Karadeniz bizden gelme. Bizim hep adlandırmalarımız. Kimse bunu bilmiyor, kimse bunu söylemiyor. Daha da önemlisi, bakın şimdi şurada sol üstte Kara Sea yazıyor. Görüyor musunuz? Kara Sea.
Evet.
Burası Kuzey Buz Denizi, Okyanusu, Kuzey Kutbu'nda burası. Görüyor musunuz?
Direkt İngilizce isim olarak yani karayı,
Kara Sea. Ben Moskova'da ateşelik yaptım. Rusya, bu bölgeye de gittim. Bu bölgeye gittiğimde sordum. Burası Kuzey Kutup bölgesinde. Hani Sakalar Türk değildi diyorlar ya.
evet.
İşte bak. Ya bu Kara Sea ne demek dedim ya. Kara Sea, işte Sea İngilizce deniz. Kara, vallahi onu bilmiyoruz dediler. Bu böyle konmuş. Bir anlamı yok.
Bir taraf Türkçe, bir taraf İngilizce.
Onun Türkçe olduğunun farkında değiller. Atalarımız onu kuzeydeki deniz olarak Kara Sea koymuşlar. Karadeniz koymuşlar. Karadeniz koymuşlar. Bakın çok önemli bir şey. Şimdi bakın Tolga Bey, yan tarafına gelin bakayım. Ne yazıyor? Timur Yarımadası yazıyor. Temur Peninsula yazıyor. Sağ tarafında. O Karasi'nin. Gördünüz mü?
Ha, evet, evet, evet.
Gördünüz mü? Neresiymiş? Kuzey Kutbu kimin yurduymuş?
Timur. Yani Türklerin yurdu.
Türklerin. Antik Yunan'da Kuzey Okyanusu'na, Kuzey Buz Denizi'ne ne deniyor biliyor musunuz? Saka Okyanusu.
Antik Yunan kayıtlarına geçiyor mu hocam?
Tabii Saka Okyanusu geçiyor.
Çok enteresan. Bu çok... Bunlar akademide öğretiliyor mu hocam?
Ya bunlar Türklüğün kökenini biz maalesef yabancılardan araştırıp öğreniyoruz. O kadar kötü bir şey ki Türklüğü böyle sınırlandırıyorlar. Ya Rusların bir sözü vardır. Aslında Batılıların genelde sözü vardır. Ne derler biliyor musunuz? Türkleri tarihten kazıyın, tarih kalmaz derler.
Evet.
Türkleri, Rusların tenini kazıyın, alttan Türk dokusu çıkar derler. Bunu Fransızlar da söyler. Şimdi
Ama bu bilgiler bizim mevcut modern akademide yok değil mi hocam?
yok. Biz Batı emperyalizmin etkisinde bir müfredat programı izliyoruz.
Maalesef.
Türkler köksüz, Türkler Türk, ya Türk yok yani, Türk yok. Halbuki Türkler, yani bunu bakın çok net bir şekilde söyleyelim. Milli duruş çok önemli.